Bugün bir P U B G Mobile eğlence öyle bir şeyler işte. Oynamayanınız yoktur. Ee, klasik atmıyorum. Hiçbir videomda klasik yoktu. Nedeni ise şu. P U B G benim büyük bir hesap olma, hatta küçücük bir hesap. Büyük bir hesap olmadığım için benim uzun video atmama izin vermiyor. Tamam, neyse uzatmadan. Video denek. Hangi silah, hangi silah, hangi silah? Heh, U M P sıçtık. Uzan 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 uzan. Uzan otur. Telefonu böyle olan var mı? Heh, sıçtık. Sı Ananı laciverte boyadım Rıfkı. Bir dakika, şuradan bir leş arraklayabiliyor muyuz? Hadi be. Bir dakika, tamam hadi leşi bıraktım. Çalmayı bıraktım. Kendi leşimi istiyorum. Bombalarım üç. üç numara bombalarım seni. Heh, tamam. Sen geber, benim leşimi çalamazsın. Hop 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 hop. Geliyorum üç. Dur dur dur, gel gel gel. Gel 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 artık. Heh, tamam. Ya dur, bir yerinde öleceksin şimdi. Leşimi çalma, sıçmayayım ağzına. Çalmayın lan. Üf, bir dur. Şu leşi bir alayım. Arkadaşlar ben bir dakika ee, doluyor mu? Tamam. Leşim yok. Üf, çekilin önümden ya. Çok gıcık oldum şu anda. Oho! <laughs> Tek mermi bir mi iki mi ne? Kaç leş aldım lan? İki ise bayağı tek mermi değdi çünkü. Ya elli mermi sıktım da biri değdi. <gasps> Mermi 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 mermi. Mermi ver. Mermi ver. Mermi istiyorum. Gitme gitme Lot. Lot gitme, Lot gitme, dur. Dur adam, sen de sen git git, tamam sen git, dur. Şimdi öldürecek beni. Lütfen lütfen lütfen. Şarj gösterisi için çok özür dilerim. Ee, dur dur dur, kurtarma, öldürme, dursun yerinde o. Ben öldüreceğim. Ya bayıl artık. Şimdi ben almadım mı o leşleri? Yo. Bir gidin abicim ya. Abi bir gidin ya.
Ups. Yav. Neyse haydi tek ölümde beş leş güzel. Çok strese girdim. Ya büyük ya oğlum. Şarj için çok özür dilerim arkadaşlar tekrardan.
تعالي تعالي.
Türk yok ki takımda. Rastgele girdim, Türk de yok. Takım takım direkt takım yok oldu. Evet, devam ediyoruz. Beşleş. Saldır ya, ben ne bileyim, yanlışlıkla yaptık zaten. Şimdi çat çat keselim onları. Üf, harita yüklenmiş. Gene inerken gene yükleniyor ya. Ya bir harita iki kere yüklenir mi? elli kere attı. Kaç kere ölürsen o kadar. Şu anda çok kötü bir durumdayım. Allah gitti dört numara. Allah rahmet eylesin kardeşim. Yav. Ben deneyeyim. Aşağı inmem ama. Görürsem öldürürüm. Ya da beni öldürürler. Oğlum. Sen bir öl. Lan. <laughs> Mal. <laughs> Havada öldü. Hadi şimdi bizimkini kurtarak. Gel buraya, gel buraya. Gel. Ya tutamadım be. Tutamadım ya. Ya tutamadım. Tutamadım arkadaşlar. Kafama sıçsınlar. Ne? Kazara mı? Bilerektir o. Ya buraya kurtar beni. Oğlum oyunun içine ettiniz ya. Niye bombalıyorsun şimdi sen beni? Ya bak bak pislik. Çekil yolumdan. Çekil. Mermi istiyorum. Takım geldi, durun. Takım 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 takım. Bizim takım nerede? Evet, bunu bilerek böyle attım. Boktan bir bombaymış gibi. Hayır, görme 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 görme. <laughs> Ay bombaya gitseydi keşke. Arkadaşlar ben bir şeyler yarattım burada. Aldırış etmeyin. Salak gibi oynadılar. Ben de daha salak gibi oynadım. Görmeyin siz bunları. Siz oynadığımı görün. Kaç leş? Kim? Yeter.
İkide bir dönmüyorum yani. Bir iyi bir şey yapın. Ama bir like isteyebilir miyim? Ben bu arada yani abartmayacağım hiç kendimi. Çok iyi bir oyuncu da değilim. Çok kötü biri de değilim. Normal bir oyuncuyum. Dur dur. Ölme ölme hemen. Oğlum ölmesenize ben de leş alacağım. Ay yanımda. Heh. Ya yeter yeter. Kuş yağıyor maşallah. Heh, Allah'a şükür. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Aldım hepsini. Kaç ben. Yani şimdi ben M V P olamadım mı? Takma A mı? O kim? Neyse arkadaşlar. A M V P bu arada ben olmuşum. Ee, çok seviyorum hepinizi. Bir like bırakın. Ve